Şimdi Ankara'nın Çamlıdere ilçesine bağlı Çukurören köyünde yaşayan ve birlikte tam altmış yedi yılı geride bırakan Ali ve Ayşe Kartal çiftiyle tanıştıracağız sizleri. Arkadaşlarımız Burcu Özduru ve Serkan Öztürk köyün dışındaki ahşap evlerinde sade ama huzurlu bir yaşam sürdüren Ali amca ve Ayşe teyzenin misafiri oldular ve hayat hikayelerini onlardan dinlediler.
Bir zamanlar tarlada, harmanda geçen günler şimdi ise eski ahşap bir evin içerisinde anıya dönüşmüş durumda. Bugün Ali amcamızın misafiri olduk. Kendisinden hayat hikayesini dinledik, eski anılarını dinledik. Gerçekten de ömür dediğiniz bir nefes kadar çabuk gelip geçiyor.
Yıllar su gibi akıp geçmiş ama Ali amcanın neşesi hala yerinde. Eşiyle birlikte sade ama huzurlu bir yaşam sürdürüyor.
Oo, hem de arkadaşız. Hem yoldaşız, hem de arkadaşız. İkimiz iyi. Yemeğimi yapar, anası atası nurda yatsın. Yemeğimi yapar, çayımı demler. O görmezse ben kuy veririm. O biraz gözden rahatsız ya. Ederim o, bırak, sobasını ateşlerim. Sobasını. Çaya, çaydanlığa çay atıveririm. Bardağı koyuveririm. Ondan sonra yemek, yemek yaparken pek etmem ama. Fakat etsem bundan iyi yemek yaparım. O hastalandı gitti geçen, geçen ileride. kırk günde geldi. Ağladım vallahi billahi ağladım. <laughs> Ya şimdi inanmam. Vallahi billahi ağladım. Geleydi diye ya. Yalnız durdum burada. Yalnız yemeğimi yaptım kırk gün. kırk gün sonra epey oldu geldi. Ocakta da bazlama pişirdik. Bazlama. Fakat o Hacı Bey'in gözler on sene kontrola gitti. on sene Ankara'ya. Gözler gene aynı, gene aynı. Şükür Allah'a benimki Gene görüyor. Gözüne zarar verecekti. Bazlamaç yaptırmadım. On sene oldu. Daha, daha fazla oldu. Keklik olsam kaya dibi deşerim. Yangın olsam kız peşine düşerim. Alıverin filintemi oymadan, ben gidiyorum nazlı yere doymadan.
Keklik olsam çalı dibi eşerdim. Zengin olsam
Önüme bakmayın. Bu dağlar benim meskanım. Bu dağlarda ben geçi güttüm, koyun güttüm, dana güttüm. Şimdi de kuşburnu topluyorum. Kocalık çattı gayli. Kocalık çattı. Ondan sonra ben dağlarda çalıştım, ormanda. O dağları hep dağladım, bir araya bağladım şimdi. Kaldı dağlarda. Dağlarda kaldı. Ondan sonra kocalık geldi, çattı. Şimdi de kuşburnu topluyorum. Burada sacına düşürür ya, sacına gözlere dok. Şimdi hükümetten aylık, Allah'tan sağlık. Bu evde şimdi hükümet aylık veriyor. Cenab-ı Allah'tan da sağlık istiyoruz. Ayşe Bey'le oturup dururuz. Sobayı yakarız. Çayı demleriz. İç babam iç. Yetiyor. Aylığı yetiyor. Ondan sonra Ayşe Bey'le
Kaç yıldır evlisin sen Ayşe Bey'le?
Ayşe Bey'le altmış yedi sene oldu.
Oo maşallah, maşallah.
Ha, Ayşe Bey'le altmış yedi sene oldu. Şimdi Ayşe Bey getirirken biz taksi mi vardı o zaman? Köylerde taksi mi vardı? Atından gelirdi. Ayşe Bey atından gelirdi. Ayşe Bey ata bindirdik. Ben askere gitmeden evlendim. Ayşe Bey şu mahalledeydi. Yabancı değildi ki. Her gün Ayşe'yle görüşürdük. O sığır güderdi, ben davar güderdim. Severek evlendim. Ayşe beni galiba babası vermem dedi. Vermem dedi. Benim babam onun kız kardeşini almış. Ha, boşamış, çıkarmış. Onun için vermem dedi babası. Orayı kesir tuttu yani. Ama vermezse ben de kaparım dedim yani. O zaman ben de kaparım dedim.
Bir koca kadın vardı köyde. O işi hallediverdi. Vereyim bari demiş. Ya da bu emsal bir kadın var. Ondan sonra
Şuraya mandıralarda ne çektik? Pek çok çilemiz vardı. Para çile çektik, ot biçtik, ekin biçtik, sırtımızla çektik, biçtiğimiz ot ekini. Çok şükür eşim iyiydi, kaynarım iyiydi, kaynatam yoğdu, kayın, kaynanam iyiydi. Bir zorluk göstermediler. Zorluk görmedim. Muhanede muhtaç olmadım. Kimseye varıp beş kuruş ben bana demedim. Geçimimizi geçindik, anlaştık. Öyle öyle günümüz geçti gitti, gençlik akmış gitmiş, hiç aklımızda yok. Şimdiki gibi kaldık gayrı işte, gün bu gün. İyiydik şükür Cenab-ı Allah'a, hiçbir ay şeylik görmedik, zorluk görmedik.
Seni çok seviyor Ali Dede.
<laughs> Seviyor besbelli, sevmeye dalmayıyordu. <laughs> E benim de yazım buraymıştı besbelli.
Sen de seviyor musun?
Allah elimi dilimi bağladı, varın dedim geldik. Öyle öyle günümüz geçti geçti işte, geçti gitti ama şükür.
Kabbe felek sana ben ne ettim, neyledim? Yüce dağ başında beni tuttun eyledin. Şu karşıda görünen yapraklı dağlar, hastanın halini ne bilir sağlar. Nereye vardımsa dertliler ağlar. Derdin devasını bulamam ben. Kabbe felek sana ne ettim, neyledim? Yüce dağ başında tuttun beni eyledin. Bu dağda eğlendik.
Neyledim? Attın gurbet ele parelerimi. Akıbeti beni sılamdan etti. Kestin mümkünümü, çarelerimi.